Maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Karşınızda konuk takım Gaziantep ve karşınızda Galatasaray.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Başarılı bir müdahale. Leroy Sané. Gabriel Sara vurursa gol olabilir. Ve top ağlara gitti. Maçın ilk golü çok erken geldi.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Sané bu ara pasıyla büyük bir tehlike yaratıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Galatasaray topu kaptı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Roland Şalay. Osimhen. Havadan dengeli bir top gönderemedi.
Etkili bir pas olabilirdi fakat biraz hızlı gitti.
Galatasaray topu rakipten kapıyor. İyi bir pas. Uzak direğe doğru ortasını gönderdi. Bu arada offside. Bayrak havada.
Gayet iyi bir orta fakat offside çizgisini tutturamadılar.
Topa müdahalesi başarılı. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Gaziantep Futbol Kulübü korner kullanacak.
Risk almadı ve bu topu yumrukladı. Bir köşe vuruşu daha izleyeceğiz. Korneri uzun kullanıyor. Ve gol! Kısa sürede beraberlik golü geldi. Maç hareketli başladı.
Ve golün tekrarı geliyor. Gördüğünüz gibi kaleci çok ters bir noktada duruyor. Bunu gören rakip oyuncu da çok rahat bir şekilde topu ağlara gönderiyor.
Leroy Sané. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Hakemin kararı faul. Gaziantep Futbol Kulübü serbest vuruş kullanacak. Etkili bir müdahale. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Osimhen. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Tehlikeyi önceden seziyor ve bu topu kurtarıyor. Boateng. Şimdi önündeki rakibini geçti. Bir anda toparlanıp rakibine yetişiyor ve topun kontrolünü kazanıyor. Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz.
İki takım da bu dakikalarda orta sahada dikkatsiz davranıyor.
Şimdi bir karşı hücum şansı. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Torreira. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Şimdi vurdu. Topun önüne geçti. Fakat tehlike henüz geçmedi. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Galatasaray topu kaptırdı. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Galatasaray geçtiğimiz on beş dakikada rakibine kıyasla daha çok toplu oynadı. Bakalım bu tempoyla aradıkları golü bularak öne geçip ceza sahasında net fırsat.
Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Osimhen arkaya sarktı. Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Alexandru Maxim. Çok iyi müdahale. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Tehlike sürüyor. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor. Boateng. Bu arada bayrak havada offside. Gabriel Sara. Yakın direği düşündü. Top uzaklaştırılamadı. Tehlike devam ediyor. Şimdilik tehlike geçiyor. Galatasaray topu kaptırıyor. Leroy Sané. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve offside bayrağı kalkıyor. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Korneri uzun kullanıyor. Gaziantep Futbol Kulübü kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Etkili bir pas olabilir. Kaleciden olağanüstü bir kurtarış geliyor.
Dar açıdan güzel bir vuruş yapmayı başardı. Fakat kalede üst düzey bir file bekçisi olduğunu da unutmamak lazım. Ayrıca daha uygun pozisyonda olan takım arkadaşına pas opsiyonunu da düşünebilirdi.
Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi.
Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı ve Sivasspor'un vuruşuyla maçın ikinci yarısı başladı. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Osimhen için etkili bir pas olabilir. Ve top ağlarda! Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Sane çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'dan top kaybı. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara vurabilecek mi? Top direğe çarptı ama çıkmadı fırsat anı.
Farkı ikiye çıkararak avantajlarını iyice artırabilirlerdi ama direkt bu gole izin vermedi. Kalede tehlike var.
Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Hakem yardımcısına uydu ve ofsaytı verdi. Son derece sönük bir performans sergiledi ve şimdi yerini başka bir arkadaşına bırakacak. Ceza sahası içinde kritik bir kayarak müdahale.
Çok kritik fakat bir o kadar da temiz bir müdahale.
Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Semih Güler. Topun kontrolü karşıya geçiyor. Gabriel Sara arkaya doğru nefis bir top attı. Osimhen vurabilir. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Furkan Soyal.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. İşte bir kontra şansı. Kaleci harika kurtardı. Rakibin farkı ikiye çıkarmasına izin vermedi.
Müthiş bir karşı atağa çıktılar ve rakip kaleye kadar indiler. Belki de gole sevinmeye hazırlanıyorlardı. Fakat rakip kaleciden muhteşem bir kurtarış geldi.
Kozlowski. Gaziantep Futbol Kulübü kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Şutunu çekebilecek mi? Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Ve bu kafa vuruşu isabetli olmuyor. Çok etkisiz. Kaleci de topun gidişini rahatça izledi. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Topu kaybederse büyük tehlike. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor. Icardi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Galatasaray'ın golü
Şimdi skor üç bir oluyor.
Yunus Akgün. Lütfen dikkat. Mavi renkli bir sırt çantası bulunmuştur. Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Rakibine izin vermedi ve topu taca gönderdi. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Etkili bir müdahale yapıyor. Şimdi tehlikeli bir fırsat yaratabilir. Hala kaleye vurabilir.
Icardi bu ortayla buluşabilir. Kafa vuruşu kaleden çok uzak bir noktaya gidiyor. Son derece isabetsiz bir kafa vuruşu. Şimdi topu kaptırdılar. Icardi müthiş bir ara pası gönderdi. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
Tam zamanında yetişti.
Mbakata. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Sane aradan müthiş gönderdi. İsabetli bir ara pası. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Boateng. Ve şimdi farkı indirebilir. Kaleci bu top önce kaleci sonra direk. Galatasaray'dan top kaybı. Yunus Akgün. Yunus Akgün şimdi aradan harika gördü. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Korneri uzun kullanıyor. Bu pozisyonu geliştiremediler. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Yunus Akgün. İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü oyuncu değiştirmeye karar verdi. Şutun gitmesine izin vermiyor.
Son derece kritik bir müdahale yaptı. Tehlikeli olabilecek bu şuta geçit vermedi.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Son derece başarılı bir müdahale. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Hala kaleyi deneyebilir. Ve kaleci topu müdahalesiyle uzaklaştırdı. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Yunus Akgün aradan çok dengeli bir top gönderdi. Sane gole çok yakın. Gol, gol, gol. Durmuyorlar. Son anlarda farkı iyice büyütüyorlar.
İnce işlenmiş bir gol attılar. Gördüğümüz gibi seri paslarla rakip oyuncuların pozisyonlarını bozdular ve en uygun anda son vuruşu yaparak golü buldular.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Furkan Soyalp. Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakikayı gösteriyor. Yunus Akgün. Havadan güzel bir top. Sané oradan golü atabilir. Şimdi bir aşırtma denemesi. Ve maçın bitiş düdüğü geldi. Galatasaray üç puanı cebine koyuyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular. Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
Leroy Sané gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Bugün muhtemelen